Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili aslan burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 30 Kasım'a kadar sizleri neler bekliyor? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, efendim taş falı, yıldızname, su falı, tarot, katina. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Tarot'tan tek soru 100 TL, kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili efendim aslanlarım benim, güçlü aslanlarım. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım sevgili aslanlar. Sağlıktan başlıyoruz. Denge kurmaya çalışanlar var içinizde. Sağlıkla alakalı dengeleri sağlamaya çalışanlar var. Denge kurmaya çalışıyorsunuz. Kendinizi toparlamaya çalışıyorsunuz. Dimdik ayakta durmaya çalışıyorsunuz. Her şeye rağmen yıkılmadım, ayaktayım, ayakta duruyorum demeye çalışıyorsunuz açıkçası. Ufak tefek diyelim, tabii sizi korkutmuyorum. Ufak tefek rahatsızlıklarınız olabilir efendim. Küçük çaplı sıkıntılarınız olabilir bundan dolayı ama merak etmeyin, güneş ufuktan yüzünü göstermiş, iyi yere doğru gideceğinizi görüyorum. En azından denge kurmaya çalışıyorsunuz. Kolayca yıkılmıyorsunuz sağlıkla alakalı. Böyle bir döngü sizleri beklemekte efendim. Biraz sabırlı olun, biraz da özenli olun efendim. Kendinizi sevin, özen gösterin kendinize. İş hayatına gelindiğinde efendim, iş hayatında biraz keskin olabilirsiniz. Bazılarınız tabii ki iş hayatıyla alakalı keskin olabilirsiniz. Dediğim dedik olabilirsiniz. Temkinli olacaksınız. Dikkatli davranacaksınız. İş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler size. Bir anda iş sahibi olabilirsiniz. Bir anda sorumluluk altına girebilirsiniz efendim. Eğer davalarınız, mahkemeleriniz var ise bununla alakalı birazcık bekleme süreci olabilir. Bekleme süreci olabilir Kasım ayı içerisinde sonuçlanmayabilir. Birazcık sürüncemede kalabilir efendim. Yine de her şeye rağmen dikkatli, temkinli olacaksınız. Akıllı adımlar atacaksınız. Sevgili aslanlar, iş hayatıyla alakalı akıllıca hareket edeceksiniz.
Aşk hayatına gelindiğinde geriye bakış yapabilirsiniz. Geçmişi yad edebilirsiniz. Geçmiş günleri düşünebilirsiniz. Geçmişte bıraktığınız partneri hatırlayabilirsiniz. Tahriplerden arınmak isteyeceksiniz. Geçmişi geçmişte bırakmak isteyeceksiniz. Yenilenmek isteyeceksiniz. Bazılarınız da sevgi cimriliği yaşıyorum diyebilir. Bana partnerim sevgi göstermiyor diyebilir. Bazılarınız da sürprizlere açık olun. Sürprizler gelecek efendim. Yine sürprizlerle bir anda evlilik kararı alabilirsiniz. Sevgililik kararı alabilirsiniz. Nişanlanma kararı alabilirsiniz. Bir çatı altı birleşme kararı alabilirsiniz. Sürprizlere açık olun sevgili aslanlar. Yenilenme var. Geçmişi bitireceksiniz. Geçmişi geçmişte bırakacaksınız. Yenilenme var sizde sevgili aslanlar. Evet, küslerinizde de bolca barışlar çıktı. Barış elleri uzanacak. Siz de uzatabilirsiniz. Karşı tarafta size uzatabilir. Sürprizlere açık olun sevgili aslan burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.